Cehennemden en son çıkacak kimse. Şu anda cehennem var mı dedik? Kardeşlerim, şu anda cehennem var. Yani şu anda cehennem o bildiğiniz ateşiyle, azaplarıyla, zemherira diye geçen soğukluk vadisiyle, dondurucu. Yani kışı da var cehennemin, yakıcı azabı da var. Zaten azap yurdudur orası. Cennet selamet yurdu, cehennem azap yurdu. Cehennem şu anda var. Cehennemden 3 sınıf insan hiç çıkmayacak. Cehennem hiç onları bırakmayacak. 1. Kafirler, Allah'ı inkar edenler, peygamberlerden herhangi birini inkar edenler, Allah'ın indirdiği kitaplara iman etmeyenler, inkar edenler, kabul etmeyenler, ahiret gününe iman etmeyenler, değerli kardeşlerim, meleklerin varlığına iman etmeyenler, 6 iman esasımız var ya, hayrın şerrin Allah'tan olduğuna iman etmeyenler, iman esaslarına inanmayanlar Müslüman değildir. Dolayısıyla gayrimüslimdir. Bunlar ebedi cehennemdedir. 2. Münafıklar. Görüntüde Müslüman ama kalplerinde iman olmayanlar. Kalpten inanmayanlar. Kalpten inanmayı biz göremeyiz. Birinci bölümde söyledim. Kalpleri ancak Allah bilir. Baktığınız zaman insanın kalbini göremezsiniz. Tomografiye sokarsınız, damarların tıkanıklığını biliyorlar, %70 kapanmış diyorlar, ana damar %90 tıkalı diyorlar. Ama kalpte iman var mı yok mu öyle bir cihaz hiçbir zaman olmayacak. Onu sadece Allah bilecek. Kardeşlerim, bir de müşrikler. Müşrikler kim? Allah'a iman ediyorlar ama Allah'a ortak koşuyorlar. Yani Allah'a yardımcı buluyorlar. Allah var ama Allah her şeyi yapan bir şey değil. Yağmuru filan tanrı yağdırıyor bize. Allah değil diyorlar mesela. Onun için biz nazar boncuğunu şirk sayarız. Nazar boncuğu takıyorsunuz ya. Eğer onu fayda vereceğine inanırsanız kalbinizdeki iman şirke dönüşür. Biz efendim nazarlıkta ne var ki diyor. Ne var ki olur mu? Hayır ve şer sadece Allah'tandır. Nazar boncuğu insana fayda vermez. Zarar da vermez.
Bizi Allah'tan koruyacak olan ona olan imanımız ve güvenimiz. Dua ederiz biz sadece. Kur'an okuruz. Allah'a yalvarırız. Kardeşlerim, müşrikler, münafıklar ve kafirler cehennemden hiç çıkamayacak. Ama müminler, ister şimdi Hazreti Muhammed'in ümmeti, ister peygamberimizden önceki peygamberlerin ümmetleri, onlar imanları az bile olsa, yani günahkar, içmiş, hayatı boyunca ömrü haramlarla geçmiş bile olsa, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bu sözlere inanıyorsa kalbi, ya ben sarhoşum, berdoşum ama faiz maiz yedik ama ağzımdan kötü sözler çıktı ama Allah'tan başka ilah yoktur, Allah bir tane var, Allah var diyorsa ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in peygamberliğine ben inanıyorum diyorsa, o insan Müslümandır. Günahları çok olduğu için sadece onun cezasını çeker. Kardeşlerim, cehennemden en son çıkacak olan kişi amel defterinde günahı çok olup Allah'ın affetmedikleridir. Allah kimleri affetmez? Kimleri Müslüman olduğu halde Allah cehenneme sokar? Bir, tevbe etmeyenler. Günah işleyip tevbe aklına gelmeyenler. Eskiden hatırlar mısınız? Büyüklerimiz bizi öyle güzel yetiştirirlerdi ki, atalarımızın öyle güzel adetleri vardı ki, bir şey olunca tövbe tövbe estağfurullah, böyle tekerleme gibi dilimizde var. Tövbe tövbe ya Rabbim derdik. Bak bu tövbe biliyor musunuz? Bu Allah'ın öyle hoşuna gider ki, siz trafikte araba sürüyorsunuz, birinin önüne kırdınız. Adamı daralttınız. Kazaya sebep olacak. Adam da sinirlendi. Korna çalıyor, selektör yapıyor, size kızıyor. Şöyle dersin, özür dilerim. Arabadan arabaya, özür dilerim, ben hatalıyım dediniz. Hemen adam yumuşuyor değil mi? Ya belki hastası vardır, belki acil. O zaman özür dileyince insan bile insanı affediyor. Allah da tövbeyi duyunca, tövbe tövbe ya Rabbim, tövbe tövbe ya Rabbim dediğin an Allah'ım özür dilerim ya Rabbi demiş oluyoruz. Onun için cehennemden cehenneme girecek Müslüman tövbe etmeyenler. İki, anasının babasının bedduasını alanlar. Şimdi kritik noktaya geldik. Adam diyor ki, hocam diyor, anam dedi ki diyor, bu kızına evlenirsen hakkımı haram ederim dedi diyor. Ananın o sözünü dinlemesen, Niye? Eğer kız Müslüman, seninle iyi geçinecek, evlenmek için de siz anlaşmışsınız. Kızı tanıyorsun, oğlanı tanıyorsun. Annene babana izin iste. Onların rızasını iste. Ama onlar ısrarla benim dediğimle evleneceksin diye dayatıyorsa orada analık babalık hakkı olmaz. Öyle bir şey yok. Değerli kardeşlerim, nikah kişinin kendi hür iradesiyle alacağı karardır. Analar babalar olarak biz çocuklarımızı evlendirirken sadece koruyucu görevimiz var. Koruma görevimiz. Bak yavrum, sen bu oğlanı tanımıyorsun. Sana Müslüman görünüyor ama biz bir araştırak. Çünkü kız kısmı kandırılabilir. Erkek de kandırılabilir. Niye? Yüzüne güzel güzel şeyler söyler. Namaz takkesini şuraya kor, ucunu da çıkarır, sana Müslüman gösterir kendini. Değerli kardeşlerim, kızcağız da der ki ne güzel Müslüman çocuk, herhalde namazını kılıyor der. Değerli kardeşlerim, benim bir arkadaştan dinlemiştim, ne kadar doğru bilmiyorum. Diyor ki benim diyor Kur'an kursunda bir güzel kıza aşık oldum diyor. Onunla diyor evlenebilmek için 3-4 ay abdestsiz camiye gittim diyor. Ya abdest alsaydın dedim. Yani abdest alsaydın mübarek, madem kızı seviyorsun, kız da seni sevsin istiyorsun. Ya abdest al da gir bari. Üşeniyordum diyor. Hemen kız o anda görsün beni diye camiye giriyor diye. Girince de çıkamıyordum diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.